İnsanın bazı iç yapılarından bahsetmeye devam ediyoruz. Kalbi, aklı anlattık. Bugün de vicdanla alakalı bazı tefekkürler yapacağız. Vicdan çok kullanılan bir kelime, önemsenen bir kelime. Vicdanlı olmak insanın övündüğü bir iş. Bir de insanın latifeleri içerisinde vicdan var. Akıl gibi, kalp gibi, latife-i Rabbaniye gibi, nefs gibi bir de vicdanın üzerinde durmamız gerekiyor. Vicdan aslında kalbin bir boyutu, kalbin bir aracı, kalbin hislerle ilgili merkezi, kalbe hisleri taşıyan merkezi. Vicdan aslında Şems suresinin sekizinci ayetinde ifade edilen Cenab-ı Allah'ın insanın mahiyetine iyilik ve kötülük duygusunu yerleştirdiğini, insana iyiliğini de kötülüğünü de bildirdiğini ifade ettiği bir yapı. İçimizde bir temsilci, ilahi bir temsilci. Aslında biz ona bozulmamış fıtrat da diyebiliriz. Fıtratın bozulmamış hali de diyebiliriz. Bize doğru yolu gösteren, yanlış yollardan bizi sakındıran bir yapımız. Vicdana içimizdeki yargıç da diyebiliriz. Fakat bu yargılama süreçlerini üçe ayırmakta fayda var. Birincisi, iyilik ve kötülükle karşı karşıya geldiğimizde neyin iyi, neyin kötü olduğunu bize hissettiren vicdan. Birinci boyutu bu. Onu yaşamadan evvel etiketleme bakımından. İyi bir şey, kötü bir şey etiketini yapan vicdan. Birinci boyutu bu. Eğer bu iyilikleri ve kötülükleri işlersek, bu sefer iyi yaptın veya kötü yaptın e, şeklinde bizi zaman zaman ferahlatan, zaman zaman da sıkan bir yönümüz. Kötü bir şey yaptığımız zaman vicdan azabı çekiyoruz. Bu ama işin ikinci boyutu. Bir üçüncü boyutu da var ki, işledikten sonra bir ödül ve ceza mekanizmasıyla bize karşılık veren bir yapı. Adeta kötülüklerde ahiretteki azaplarını andırır bir şekilde dünyada bazı azaplar, peşin azaplar çektirmek, aynı zamanda ahiretteki mükafatlarına benzer bir şekilde dünyada peşin mükafatlar insana yaşatmak şeklinde üçüncü bir boyutu var. Yani sadece etiketlemekle kalmıyor, yargılamakla kalmıyor, bir de ödül ve cezanın bir temsilcisi olarak insana bu ödül ve ceza duygusunu tattırıyor. Aslında bu büyük bir nimet. İnsanda vicdanın olması, iyilik ve kötülükten önceden haberdar olması, önceden uyarılması, yargılanması ve hatta hüküm giymesi bakımından ahiretteki ödül ve cezaların öncesinde bir uyarıcı niteliğinde önemli bir yapımız. İçimizde Cenab-ı Allah'ın sanki bir yankısı gibi. Dolayısıyla kirlenmemiş, bozulmamış bir vicdandan bahsediyorsak aslında kendi içimizde bir ilahi refleks taşıyoruz demektir. Aslında ilahi hakikatlerin sağlamasını birkaç yerde yapmak lazım.
Aynı hakikati dört pencerede, dört aynada görmemiz gerekiyor ki gerçekten o hakikati içimize sindirmiş olalım. Bu hakikatler ilahi hakikatler, fakat bunların aynaları var. Dört tane ayna var. Bu dört aynadan da aynı hakikati görürsek bu bizde büyük bir marifete, büyük bir bilgiye sebebiyet verir. Bu dört aynanın birisi kainat, bir diğeri kutsal kitaplar, ancak önümüzdeki her birini geçersiz kılıp kendi hükmünü ortaya koymuş olan Kur'an-ı Kerim. Üçüncüsü kainat kitabı, dördüncüsü vicdan. Bir şeyin iyi mi kötü mü olduğu bu dört yerden birlikte sağlaması yapılabilirse bu bizde kuvvetli bir bilgiye sebebiyet verir. Mesela yalan söylemek kötüdür, doğru söylemek iyidir. Bunu Kur'an-ı Kerim söylüyor, peygamberler söylüyor. Kainata baktığımız zaman kainatta bir dürüstlük görüyoruz ki bu dürüstlüğün üzerine bir bilim bina edilebilmiş. Kainatta bir dürüstlük olmasaydı hiçbir şeyi ölçüp bir kanuna bağlayamazdık ve bunun sonucunda da herhangi bir bilimsel üretimde bulunamazdık. Ve vicdana geldiğimiz zaman vicdanda da doğru söylediğimizde bizi ferahlatan, yalan söylediğimizde bizim ruhumuzu sıkan bir şey görüyoruz. Demek ki doğru söylemek dört aynada birden emrediliyor. Yalan söylemek dört aynada birden yadırganıyor. Böylelikle bir hükmün ruhumuzda geniş manada yankı yapmasını hissedebiliyoruz. İçimizdeki bozulmamış fıtrat dediğimiz vicdan bir navigasyon gibi aslında bozulmamış bir halimiz bir yerde varsa, kendi ruhumuzda bunu taşıyorsak, kendi fıtratımızdan ne kadar uzaklaştığımızın mesafesini de görme ihtimalimiz oluyor. Evet, insan kirlenir, insan bozulur, insan yıpranır, fıtrat ayarlarını kaybeder ama ne kadar kaybetmiştir? Ne oranda kendisinden uzaklaşmıştır? Kendi fıtratının dışına ne kadar çıkmıştır? Bunu insanın hesap edebilmesi için elinde bozulmamış bir kısım da kalması gerekiyor. İşte bozulmamış fıtrat olarak vicdan içimizde durarak bizim gerçek kendimize olan mesafemizi anlamamızı sebebiyet veriyor. Biz eğer fıtratımızın ayarlarındaysak, ruhumuzun ayarlarındaysak, yaratılış ayarlarındaysak, bozulmamışsak bu vicdan azapları neden, bu ruh darlıkları, ruh sarsıntıları neden diye bir düşünmek gerekiyor. Vicdan için hayrı şerden ayırma kuvveti de demişler. Yaşam içerisinde karşımıza birçok hayır mı şer mi belli olmayan şeyler de çıkıyor. İçimizdeki vicdan bize bir şeyler söylüyor. Bir hadis-i şerifte müftüler fetva verse de sen bir de kalbine sor buyurulmuş. İnsan gerçekten kendini de kandırsa, başkalarını da kandırsa fakat içinde bir yerlerde bilir yani doğru bir yolda mı olduğunu, yanlış bir yolda mı olduğunu, hayırlı bir iş içerisinde mi yoksa şerli bir yolda mı olduğunu insan Kendi ruhunda bilir. Bunu kendisinden de saklayabilir, başkalarından da saklayabilir. Fakat bu bilgi fıtratın bir bilgisidir, vicdanın bir bilgisidir. Bizim için gayb olan bilgiler vardır. Onları henüz görmedik, deneyimlemedik. İnanıyoruz. Gaybi olarak inanıyoruz. Fakat bu gaybi kelimesi aklımızla ilgilidir, gözümüzle ilgilidir. Fakat vicdanımızla ilgili değildir. Vicdanımız alemi gaybın içimizdeki bir temsilcisidir. Biz şimdi Allah var bilgisini akıl yürütmelerle elde ediyoruz. Bir iğne ustasız olamaz diyoruz. Bir mektup katipsiz olamaz. Koskoca kainat nasıl yaratıcısız olabilir? Akıl yürütüyoruz, buraya geliyoruz. Fakat vicdan doğrudan Allah'a bakar. Doğrudan gözü Allah'tadır. Doğrudan Allah'ı seyreder. Onun bir akıl yürütmeye ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla iman vicdanda bizzat vardır. Ahirete iman diyoruz. Biz gittiğimiz zaman göreceğiz. Bazen de akıl yürütmelerle oranın var olduğunu kendimize ispat ediyoruz. Cenab-ı Allah insana bu kadar ikram, cömertlik, rahmet indirdikten sonra onu yok etmez. Onu var eder, var etmeye devam eder. Zaten e, ilahi vaatlerde de durum böyledir diyerek biz ahiretin varlığına inanıyoruz. Fakat vicdan ahiretin varlığını görüyor. Ahireti görüyor. Ahirete bakarak yaşıyor. Şimdi dolayısıyla vicdan ilahi hakikatlere bakan bir penceredir. Ama onların bilgilerine değil, kendilerine bakan bir penceredir. Mesela hesabın varlığına biz inanıyoruz. Cenab-ı Allah en küçük nimetlerden en büyüklerine kadar bizi teker teker hesaba çekecek. Nereden kazandın, nereye harcadın, bununla şükrettin mi, neler yaptın diye bizi hesaba çekecek. Fakat biz bu hesabın varlığına gönülden inanıyoruz. İnancımızın bir parçası. İnsan hesap vermeden bırakılabilecek bir varlık olmadığını da aşağı yukarı çıkarıyoruz. Fakat vicdanda bu bilgiler akıl yürütmelerle, muhakemelerle değil. O bizzat hesap gününü görüyor zaten. Hesap gününü yaşayan bir boyutumuz. İçimizde zaten hesap gününü müşahede eden bir tarafımız. Zaten o yüzden bizi yanlış yaptığımızda bu kadar daraltıyor. Doğru yaptığımızda bu kadar genişletmesinin sebebi bu. Teori değil. Vicdan teoriyle ilgili değil. Vicdan doğrudan o hakikatlerin, ahiret hakikatlerinin kendisini yaşayan bir boyutumuz. Onun bizdeki bir temsilcisi olması dolayısıyla vicdanda bir muhakemeden ziyade doğrudan muhatabiyet söz konusudur. Mesela biz cennetin varlığına, cehennemin varlığına inanıyoruz. Biz oraya gitmedik. Gidenler de geri dönüp bize bunu anlatmadılar. Miraç hadisesini saymazsak, onu paranteze alırsak, onu gözüyle görüp de bize anlatanlar olmadı. Dolayısıyla biz Cenab-ı Allah'ın vaadine itimaden, Kur'an-ı Kerim'in bize gösterdiği o haritalara bakarak, bütün peygamberlerin aynı şeyi anlatmasından yola çıkarak cennetin, cehennemin varlığını Bilgi olarak biliyoruz, kalbi olarak biliyoruz, iman ediyoruz. Fakat vicdan bir akıl yürütmeyle, bir peygamber telkiniyle, bir kutsal kitap okumasıyla değil, bizzat o alemlerin varlığını müşahedeyle onların var olduğunu biliyor. Onları görüyor, onları görerek yaşıyor. Kalbin o alemlere açık olan bir penceresi olduğu için onun bir muhakeme yapmasına gerek yok. Mesela biz aklen gördüklerimizin şekilleri hakkında yorumlar yaparız. Fakat gözde bir muhakeme yoktur. Göz sadece görür. Vicdan da kalbin gözüdür. Kalbin gözü hakikatleri görür. Ne olduklarına dair olan hissiyatlar bize ait olsa da doğrudan hakikatlerin içerisinde yaşayan bir boyutumuzdur. Bize göre gaybi olan şeylerin içerisinde şahit olarak yaşayan bir tarafımızdır. Dolayısıyla cenneti de cehennemi de görerek devam ettiği için bize o cennet ve cehennemin numunelerini iyilik ve kötülüklerimize karşılık bizi daraltarak veya genişleterek bunu gösteriyor. Dolayısıyla bu boyutuyla vicdan bir pencere. Bunu inançsız insanlar da teşmil edebiliriz. Şimdi Allah her şeyin sahibidir. Her şeyi kontrol altında tutuyor. Hiçbir şeyi başıboş bırakmıyor. Dünyayı da o döndürüyor. Güneşi de o bize ikram ediyor. Bütün bu bilgiler bir inanç bilgisidir. Allah izin vermeden bir yaprak bile yere düşmez. O yüzden bizim bugün rahat uyumamızda, gece yatağa rahat girmemizde dünyanın dönüşündeki düzenin bozulmayacağını, bize bir gezegenin gelip çarpmayacağını, Cenab-ı Allah'ın bizi sabah güneşimizi doğuracağına dair adeta böyle emin bir şekilde insanlar uyuyor. Sadece inançlılar değil, inançsızlar da bu kadar rahat yatağa giriyorlar. Şimdi bir uçağın pilotu kalp krizi geçirmiş deseler uçakta kimse rahat edemez. Ama koca dünyanın dönüşü gibi bir konuyu sahipsiz düşünen insanlar rahat uyuyamamaları gerekir. Bu kainatı idare eden birisi yoksa gökten her an her şey olabilir kaygısıyla kimsenin kafasını yastığa rahat koyamaması gerekir. Hiç kimsenin yarın sabah güneş doğacağına dair emniyet içerisinde bir duruş sergileyememesi gerekir. Ama herkes sergiliyor bunu. Herkes bu konularda rahat. Çünkü kalben iman etmeseler de, akıl yürütmelerle imana yine ulaşmasalar da vicdan bütün kainatı Allah'ın yönettiğini, yürüttüğünü bildiğinden dolayı bu konuda bir tereddüte düşmüyor. Dünyada herkes kafasını bu konuda yastığa rahat koyması vicdan bilgisi. Yani vicdan şahitliği, vicdan Allah'la kainat arasındaki ilişkiyi biliyor değil, inanıyor değil. O ilişkiyi seyrediyor ve sürekli seyrediyor. Gözünü hiç ayırmış değil. İnsanın aklı bazen akıl yürütmeyi durdurur, gözümüzü bazen kapatırız. Fakat vicdan Cenab-ı Allah'la kainat arasındaki ilişkileri seyretmediği bir vakit bile yok ki ondan bir kaygıya düşsün. Bu emniyet bundan dolayı.
Mesela ahiretin varlığına müminler inanıyorlar. Onlar o yüzden de bu hayatın peşine o kadar da düşmüyorlar. Ölmeyeceğiz gibi bir kanaate de kendilerini zorlamıyorlar. Ölmemek için elinden geleni yapma gibi bir garipliğe de girmiyorlar. Fakat inançsızlar da böyleler. Yani madem insan ahirete gitmeyecek, ölümle beraber bir yokluk var. O halde bu kadar sıkıntıyı niye çekiyoruz? Yani madem yok olacak bir varlığız, hayatın problemlerini niye bu kadar gözümüzde büyütüyoruz? Hayatı niye bu kadar ciddiye alıyoruz? Ve aynı zamanda neden bu kadar sıkıntı çekelim ki? Yani yokluktan geldik, yokluğa gidiyoruz. İki yokluk arasında varlığın da hükmü yoktur. Ona rağmen inançsız insanlar da rahatlıkla genç oluyor, yaşlı oluyor, hayatını sürdürüyor, hayatla ilgili problemlerini takip ediyor. Ee, yaşlılığın en sıkıntılı yıllarında da yine tedavilerine devam etmeye çalışıyorlar. Halbuki organları bu kadar sarsılmış, hayattan lezzet alamayan, kulakları düzgün duymayan, gözü düzgün görmeyen, hafızası doğru çalışmayan, organlarından hemen her gün bir tanesi iş bırakıp ona ağrılar, sızılar veren, kendi basit işlerini bile yapamayacak hale gelen bu insanlar neden ölüm ölüm demiyorlar da halen hayatın devamıyla alakalı çaba sarf ediyorlar? Çünkü onlar ahirete inanmasalar bile onların içerisindeki bir boyut, vicdani bir boyut, insan varlığının ölmediğini, ebedi olacağını ve ebedi olduğunu teorik olarak değil, inanç olarak da değil, müşahede olarak gören vicdani boyutlarından dolayı soğukkanlı bir şekilde ölüm düşüncesini takip edebiliyorlar. Dolayısıyla vicdan bir penceredir. Hakikatleri teori haricinde bizzat müşahede ederek insan ruhunu dindiren, sakinleştiren, sakin ol, hayattaki bütün her şeyi takip eden biri var. Sakin ol, ölümden sonra yokluk yok. Devam var. Sakin ol, sana yapılan kötülükler kimsenin yanına kar kalmıyor. Onların da hesabı sorulacak. Sakin ol, kaybettiklerin de yokluğa gitmediler. Onlar da varlıklarını sürdürüyorlar. Düşünün ki inançsız biri bu dediğim cümlelerin bir tanesini bile kabul etmiyor. Ama onun e, vicdanındaki bu boyut kabulden öte zaten mevzunun böyle olduğunu bildiği için bütün bu sıkıntılara rağmen bu hayatı sürdürme iradesini sergiliyor, intihar etmiyor. Vicdan azabı dediğimizde sık kullanılan ifadelerden biri vicdan yanlış yaptığımızda azap çeker. Daha doğrusu bize azap verir, kalbimize azap verir. Bu daha çok başkalarına yaptığımız kötülüklerde gündeme gelir. Bir insan başka bir insana verdiği büyük bir zarar sonrasında kendisi de bunun hacaletini, utancını, pişmanlığını ruhunda duyar. Bu sık rastladığımız tablolardan biridir. Aklen kaçma, kurtulma, uzaklaşma imkanı varken gider teslim olur. İnsanlara verdiği zararı ruhunda dindirmenin yollarını arar. Bu aslında insanın ibadetlerinden mühim bir tanesinin kapısını açıyor. İstiğfar. Temel bir ibadettir. Cenab-ı Allah'la insanlar arasındaki önemli etkileşim biçimlerinden birisi istiğfardır. Vicdan azapları deyince aklımıza Allah'ın yasaklarını çiğnemek de gelir. Sadece insanlara zarar vermek de değil. Onlar da insana azap verir. Mümin bir insanın kalbi Cenab-ı Allah'ın razı olmadığı işleri yaptığında da başka birine zarar vermemiş olsa bile yine bir azap duyar. Fakat azapların en büyüğünü ne zaman duyar? İman, inançsızlık dengesinde bunu duyar. Yani Allah'ın evet sevmediği, razı olmadığı, yasakladığı çok şeyler vardır ama bunların en zirvesinde şirk vardır. İnançsızlık vardır, imansızlık vardır. İmansızlık karşısındaki bir vicdan başlarda, sonra tabii sönecek ama verdiği acıyı başka hiçbir şeyde vermeyecektir. Çünkü vicdan diyecek ki yani bu kainat sahipsiz mi? Herkes yokluğa mı gidiyor? Bütün kötülerin kötülükleri yanına kar mı kalacak? Bütün iyi insanların emekleri boşa mı gidecek? Ölümden sonra bir hayat olmadığı halde bu anlamsız duruma düşen hayat mı yaşanmaya devam edecek? Yüz binlerce peygamber hepsi yalan mı söyledi? Ve madem Allah yok ve madem ahiret yok, o halde insanın değeri ne olacak? İnsan bir eşya gibi duruma düşürsen bu değersizlik fikri karşısında vicdan elbette en büyük yarasını almıştır ve en büyük azabı da insan ruhuna verecektir. Fakat ne zamana kadar? Bu ağır yükü bir gün taşıyamayıp bu yükü sırtından atmaya çalışıp kendini infilak ettirdiği bir ana kadar. Yani bir yerden sonra Kur'an-ı Kerim kalplerle alakalı daha çok vicdanı tarif eder şekilde bazen kalplerin mühürlendiğini söylüyor. Bazen kalplerin katılaştığını söylüyor. Bazen de kalplerin üzerinde bir perde geldiğini, kalplerin hakikate karşı perdelendiğini anlatıyor. Perdelenen veya katılaşan kalp bir zaman sonra da mühürlenecektir. Kişinin kendi talebi doğrultusunda olduğu için bu bir zulüm sayılmaz ve imana olan istidadını da cevherini bozarak, kendi özünü bozarak yitirecektir. Bir zaman sonra inançsızlığından rahatsız olmayacak seviyeye gelecektir. Bundan daha kötüsü inançsızlığından lezzet alma dönemlerine doğru gidecektir. Ama başlarda vicdan vardı, sesi yüksekti. Onu kıstıktan sonraki süreçlerde bunlar yaşanacaktır. Kalbin en büyük acısı, kalbin hissediş merkezi vicdan dedik ya, kalbin hissediş merkezi olan vicdanın en büyük acısı inançsızlıkla ilgili olandır. Tabi vicdanın azapları var da hazları yok mu? Pek çoktur. İyilik yapmak, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, dertli insanların dertlerini çözmek, bunlar vicdanda ferahlığa sebebiyet verir. Fakat en yüksek ferahlama imanla olur. Çünkü bütün kafa karıştırıcı suallerin hepsinin toparlandığı bir merkez iman olduğu için büyük bir sakinliğe, büyük bir dinginliğe, büyük bir lezzete imanla beraber vicdan ulaşır. Evet, vicdan azapları İnsanı sarsmaya başladığında insan bu acıyı sürekli yaşamaktan da rahatsız olacağına göre ne yapacaktır? Karşısında üç yol var. Vicdan azaplarından kurtulmak isteyen, onu duymamak isteyen, ona kulağını kapatmak isteyen kişiler kendilerini duyarsızlaştırmaya çalışacaktır. Yani insani duygularını yok etmeye çalışacaktır. Ve hissizleşme çabasıyla bazen bunda başarılı olacaktır. Hissizleştiği için artık vicdan azabı durmuştur veya sarhoşluk diyeceğimiz çeşitli şeylerle, içki de olabilir ama işkoliklik de olabilir, bazı bağımlılıklar da olabilir, bir insana tapınmak da olabilir, her şey olabilir. Kendini bir şeye vakfetme, adama, o adadığı şey içerisinde vicdan azaplarını unutma. Bu tür kişiler evet o sesi bastırırlar ama ölüme yakın bir anda aniden hortlayan bu gerçek, önüne çıkan gerçekler onu daha derinden sarsacaktır. Vicdanın sesi bir de bu sarhoşluklarla kısılabilir. Bir de vicdan öldürülerek bu yapılabilir. Nefis dersine geldiğimizde nefsin öldürülmesi veya temizlenmesi bahsine geçeceğiz ama vicdan da insan tarafından adeta nefsi öldürmek gibi öldürülebiliyor. Fakat bu kişi artık ölü sayılır. Yaşıyorsa da ölü sayılır. Vicdanın öldüğünün göstergeleri neler olabilir? Vicdan öldü diyebileceğimiz dışa vurumlardan bir tanesi günahlara ve kötülüklere eskisi gibi artık pek üzülmeme. Allah'ın emir ve yasaklarını ihmale rağmen önceden üzülüyorduk ama artık şimdi pek üzülmeme, pek rahatsızlık duymama, pişmanlık duygusunu unutacak derecede artık o bir nostaljiymiş gibi. Eskiden pişman olduğum şeyler vardı fakat artık olmuyorum. Suçluluk psikolojisi diye bu etiketlendi psikolojide. Yani bu kötü bir duygu olarak anılıyor. Yani bu psikolojiye gelen birisi bir hasta. Suçluluk psikolojisi bu kişiden o suçunu gidermesi yerine, yani o suçunun telafisini yapması yerine sadece bu duygunun iptali için çalışılıyor. Halbuki işin bir boyutunda evet suçluluk psikolojisi varsa bir insanda ona denilmeli ki sende bu pişmanlığı doğuran kötülüğü, başkalarına yaptığın kötülüğü öncelikle gidip bir telafi etmen gerek, tanzim etmen gerekir. Açtığın yaraları yerine merhem sürmen gerekir. Suçluluk psikolojisinden kurtulmak birinci hedef olmamalı. Birinci hedef o suçluluğa sebebiyet veren suçun kefaretinin ortaya konması olmalı. Bu kefaret ortaya konduktan sonra bu suçluluk psikolojisinin izale edilmesi, çalışılması gerekir. Ama baştan suçluluk duygusu bir suçmuş gibi algılanıyor. Dolayısıyla vicdan ölümlerinden bahseden bariz bir konu pişmanlık duygusunu artık pek yaşayamamaktır. Vaziyet böyle olunca da istiğfar adını verdiğimiz ibadetin ortadan kalkmış olduğunu görüyoruz. Zaten Cenab-ı Allah'la insan arasındaki ilişki kategorileri birkaç tanedir. Biri duadır, biri şükürdür, biri tevekküldür, biri tefekkürdür.
Biri istiğfardır. En fazla saysak bunu ona kadar çıkarabiliriz. Bu on tane kanattan, on tane kanaldan bir tanesinin iptali vicdan ölümlerinde söz konusu olmuş olur. Vicdan güçlendirilebilir mi? Vicdan terbiye edilebilir mi? Takviye edilebilir mi? Bunlar da tasavvuf çalışmalarının önemli konularından birisidir. Aslında iyilikleri daha çok işleyerek, kötülüklerden daha çok uzak durarak, böyle bir irade sergileyerek bir taraftan vicdanımız daha da güçlenmiş olur. Kur'an okuyarak, Cenab-ı Allah'la ilişkilerimizi güçlendirerek vicdan daha güçlenmiş olur. Vicdanı güçlü insanlarla birlikte olmakla da vicdan daha güçlenmiş olur. Pişmanlıklarımızı yok etmek yerine onu istiğfara çevirirsek ve tanzim ve telafi yollarına gidersek bu da vicdanımızı güçlendirir. Ve bu güçlü vicdan artık bizi iyiliklere daha çok çeker, kötülüklerden daha çok iter. Adeta tiksindirir. Bir kötülüğü yapmamak için eskiden irademizi kullanırdık. Aman yapmayalım derdik. Fakat güçlü bir vicdandan sonra yaparken tiksinme, kötülüğü düşünürken tiksinme olduğu için zaten kendimizi alıkoyma çabasına sokmamıza gerek kalmaz. İyiliklere eskiden kendimizi ikna ederdik. Yaparsak iyi olur derdik. Kendimizi adeta iteklerdik. Fakat güçlenmiş bir vicdandan sonra iyilik yapmanın cazibesi o kadar artmıştır ki adeta onu yapamadan duramaz hale gelebiliriz. Dolayısıyla kuvvetlendirilmiş bir vicdan kişiyi adeta cennete doğru çeken kuvvetli bir güç, cehenneme girmemesi için onu sürekli iten kuvvetli bir güçe dönüşür. Vicdanın güçlendirilmesine bağlı olarak. Evet, vicdan bir taraftan da bir bilgi edinme aracıdır. Akıl gibi, kalp gibi aslında bilgi edinme aracıdır. Fakat vicdanın bilgi edinme tarzı bir çabayla, emekle değildir. Hat suretindedir, hızlıdır, şimşek gibidir. İlhamlar vicdana yönelik olan bir akıştır. İlahi aşk vicdana yönelik olan bir akıştır. Dolayısıyla aşkta da, ilhamda da hat dediğimiz iç duyularla hakikatin dolaysız olarak birden görünmesi dediğimiz bu üç aşamada da bir bilgi emeğinden bahsedilemez. Sadece bu birdenbire kalbimize gelen bilgileri tasdik etmek, kabul etmek, onları kullanmak, işlemekten bahsedilebilir. Dolayısıyla vicdani bilgi dediğimiz bilginin hızı çok yüksektir. Aracısız olması ve birdenbire olması ve üzerinde yeni bir akıl yürütmeye gerek kalmaksızın hakikatlere insanı temas ettirmesi büyük bir imkandır. Dolayısıyla insanlar düşüne düşüne bulamadığı şeyleri vicdanen bulabilirler. Sayfalar dolusu, ciltler dolusu kitap okuyup anlamadığı mevzuları vicdanen anlayabilirler. Yüksek mertebelere kendi emeklerinin doğrultusunda değil, aniden çıkabilirler. Dolayısıyla bu vicdan açık olursa, berrak olursa, temiz olursa ilahi bilgilerin çok yüksek nispetlerde aktığı bir yer olur.
İnsan evet çabalamalı, gayret sarf etmeli, öğrenmeli, okumalı ama bir de vicdan var. Yani bu okumalardan, öğrenmelerden mahrum olan kişileri Cenab-ı Allah bu yüksek ilimlerden, kendi varlığı gibi, ahiretin varlığı gibi yüksek meselelerden mahrum bırakmamıştır ve vicdan penceresinde onlara kendisini göstermiştir. Fakat elbette vicdanın gördüğü bu veriler kalbe geliyor. Vicdan diyor ki her şeyi Allah yönetiyor, ahiret var, hiçbir şey sahipsiz değil, her şeyin bir bedeli var. İnsan yokluğa gitmiyor. Ben bunları biliyor değilim, öğrenmiş değilim, müşahede ediyorum, görüyorum ve bu bilgiyi bu haliyle kalbe gönderiyorum. Kalp bunu tasdik mi eder yoksa kibrine yenilip red mi eder? Ayrı bir mevzu. Dolayısıyla her insanın vicdanı ilahi hakikatlere bitişiktir. Her çocuk İslam fıtratı üzere doğar hadis-i şerifinde olduğu gibi herkes bu hakikati net gören pencereyle dünyaya gelir ama annesi babası içinde bulunduğu toplumun kültürü insanın bu safi, bu yüksek bilgilerinin önüne geçmeye çalışabilir. Vicdan hakkında aklımıza gelenler bunlardı. Bir sonraki bölümde başka bir latife, iç dünyamızın başka bir organıyla devam edeceğiz.